Pull up, you know it's a shutdown. 간판 내리고 문 잠가 shutdown.
Mehmet Han Aksan bu saatte çok güzel demiş. Ya biz karışmıyoruz arkadaşlar da. Yani ben en dip odadayım. Şimdi şöyle düşünün. Şurası benim odam. Ay dur bak gösteremedim. Mid'de Ahri oynayacağım dedim. Ahri'yi aldım. Elektrik ver gireceğim.
A clever fox is never caught.
Tamam. Şimdi size göstereyim arkadaşlar. Mesela bak şurası benim odam.
Buradan
Tamam mı? Şurası İlayda'nın odası. Şurası mutfak. Şurası da oturma odası. Şurayı dönüyorsun, şurada banyo var. Banyonun bu tarafında insanlar oturuyor. Yan komşumuz. Buradaki bağırış çağırış sesi en son odaya geliyor. Allah sabır versin. Vallahi yani iki tane de çocukları var. Allah cidden sabır versin yani. Bir şey diyemiyorum. Aradan geçen yıllara sor iki aşık aşkı unutur mu? Aşkın huzur meleğisin sen, rüzgar seni hiç avutur mu? Ya benim korkum çocuklara zarar vermeleri de Allah'tan şu ana kadar bir çocuğa zarar verme eğiliminde bulunduklarını düşünmüyorum, zannetmiyorum yani. Sarı kolaya sahip çıkalım. İyi yayınlar Ahri off demiş. Evet, Ahri güzeldir. Evet, şimdi yan taraftan, yan bilgisayardan bakalım kim kimle pireymiş, kim kimle neler yapmış ona bir bakalım hemen. Evet, Master Yi ile Vel'Koz pire. Onun dışında başka kimse pire değil. İlayda ben pire, bir de bizim bot pire. Tamamdır, bakalım. Doldur gelmiş bizim mide. Normal gerçek rolü jungle'mış. Bakalım. Çok erken başladı. Bu kadar hızlı başlayacağını tahmin etmiyordum. Şimdi arkadaşlar Ahri'ye yeni çıkılan build'e göre hemen anlatıyorum.
I know this place.
Bir saniye. Dur bak potumu almayı unuttum.
Some part of me remembers.
Hayır. Bana ver bana. Tamam. Gözyaşıyla gidelim. Gözyaşıyla mı başlıyorduk? Ben hatırlamıyorum ya. Neyse. Şunları toplamamız gerekiyor. Bunlar takımımıza bir şeyler kazandırıyor diye biliyorum. Şimdi Ahri'nin yeni build'ine göre arkadaşlar, Korean build'ine göre şunlar çıkılıyor.
I'll have them chasing their tails.
Bu ne böyle? Ah, İlayda. İlayda. Kayboldu. Tamam. Yeni build'ine göre arkadaşlar alınacak eşyalar şunlarmış. Şimdi şunu alıyorsun. Tamam mı? Ardından bunu alıyorsun. Sonra bunu alıyorsun. Sonra da aynı şeyine devam ediyorsun. Kuleler değişmiş. Başka herhangi bir değişiklik var mı ona bakalım. Evet. Shaco'nun kutusunu aldı birileri. Kanka şunu alsana. Şunu al şuradan. Sen de şunu al kanka şuradan. İlayda sen de şunu al taptaysan eğer. İlayda? İlayda!
I should have left home years ago.
İlayda yok. Neyse hallederiz. Hallederiz. Karşısında güven var, halleder. Kardeşime güveniyorum bu konuda.
İlayda? Geldim de ne olur geldim de ses geldi, kendisi yok Allah'ım.
Mortal lives are so fleeting.
Hep ne? Şaka want be okuyamadım bak, bir şey yazdı orada.
Don't bother running. I'm faster.
Tamam, çok güzel. Akali de elektrik vermiş. Bu arada bir şey söyleyeyim, ben Akali'yi alacağım arkadaşlar. Evet, gitti o. Hiç boşuna uğraşmayacağım. Nice, bu kadar.
Thank you for indulging me.
Evet. Güzel şeydi. Sıçrattı mı görmedim. İlk tahribi patlatalım.
Bağlanamıyorum oyuna.
Bağlanamıyor musun? Niye?
Yeniden bağlan çıkmadı.
Alt tab'tan kapatabiliyor musun?
Eyes on me.
Yani kapatayım tekrar açacağım. İlayda oyunda diyor mesela.
Let's rush.
Ya soru versenize.
Halledebiliriz ki. Niye sürmeye? Hiç uğraşmayacağım.
My true nature.
Sıçratacağım gerekirse. Tamam, bu kadar canımız azken savaşmamız çok yanlış olabilir. O yüzden hemen bir base atıp gelelim.
I'll be back soon enough.
Evet, yolda giderken bir tane daha aldık.
I carry the legacy of the Vasani.
9, onların kaç? Onlarınki 4'müş bak mesela. Şunu alalım. İleride bağlanıp bağlanıp duruyorsun. Yani ben anlamıyorum. Ses de geliyor.
The world is mine to discover.
Master Yi'yi mi bekliyorsun sen? Ha?
Come here often.
Kanka sen kimle ışık atıyorsun Allah aşkına ya? Ha? Bu ne? Bir şey var.
Like this forest, I am wild.
O ne? Kaçtın? Ah be. Yine üstüme uçması. Kanka ben senden şu anda bir tık daha şeyim ha. Yükseğim.
Gelsin direkt oynayacağım bu arada. Ah şeye. Bir sıçramı kullanmak istemiyorum. Bir yerden şey çıkar diye.
I am the wild.
Yasuo nereden çıktı jungle'ları? Akali oynamayı bilmiyor sanırım. İlayda'dan Sorry Guys geldi. İlayda senin bir tek jungle'ı dive'ladı. Tutuştur attı jungle'ı. Tutuşturuyor. Aha Master. Ne yapıyor bakayım? Evet. Plate'imizi de aldığımıza göre Gold'umuzu da aldık.
Light on my feet. This flavor.
Ufaktan bir gidelim diyeceğim de burası niye böyle sakin? Oh. Heartlat bir şeyler dedi.
Oh, don't go.
Anka saçmalıyorsun iyice. Salak çocuk altıyım. Altıyım altı.
Unleashed, but in control.
Duyuyor musun? Bak ah kuleden hasar değdim. Ana. Hiç uğraşmayacağım, direkt sıçrattım. Direkt sıçrattım, cana bak. Manam olsa hallederdik de manam yok. Şunu alalım. Manam hesaba katıp oynasaydım şu an her şey daha farklı olabilirdi.
I hear the wind singing.
Neyse sağlık olsun. Şimdi hemen gidelim. Bir lane'imize 2-0'ız. Gayet iyiyiz. Şeylere bakmak istemiyorum. Minyonlara. O ne öyle?
I wander, but I'm not lost.
Şunu bir alalım bakalım şuradan. Evet, gene topladık. Orada dans edip duruyor minyonumuz. Bak küçülüyor bu yavaş yavaş. Yani gül vardı. Şimdi gülle birlikte bu da var.
Don't be afraid.
İlayda'nın sesi yok. Ama büyük ihtimalle mikrofonla ilgili bir sorun var. Ondan dolayı da olmayabilir.
Just for you.
Gamze oyun bana garip garip şeyler diyor ya.
Heh.
Bir milyon gidiyor diyor bana.
Patient.
Gitmem gerekiyor falan bir yaşı falan.
Gelecek mi Akali? Gelecek mi kanka? Ben hiç boşuna zorlamayacağım. Akali oynamayı bilmeyebilir.
Live with no regret.
Belki hiç Akali oynamamıştır ömrü hayatında. Şunu alalım şuradan. Aynen. Şimdi belki denemek istediği için.
Run wild.
Gamze sana doğru geliyor.
Kim geliyor bana?
O, Master'a yardım et. İstiyorsan free kill.
Kanka ama çık bak oradan. Ne olur gözünü seveyim çık.
Da geliyor.
This place reminds me of home.
Çık, şu anda durumumuz çok iyi çünkü. Aşırı iyi durumdayız.
Refreshing.
Büyük ihtimalle FF verirler gibime geliyor. Bir play söker miyiz? Onu deneyeceğim. Akali geliyor olmaz.
I lived and lived in the tournament.
Evet. İleride şurada biri var. Birini gördüm şurada.
Bana nasıl girecekler ki?
Oh, there you are. Come to see new sights with me.
Şunu şuradan bir alalım.
Yaşa.
Hep beraber.
Feel this.
Bana kule altta yapacağını zannetmiyorum. Yapacak mı gerçekten? Allah'ın delisi.
Everything's more fun together, don't you think?
Evet. İtemimizin bitmesine az kaldı. Ne yapıyor? Dur bakayım şuna basalım bakalım ne yapıyor. Hiçbir şey olmadı. Hiçbir şey olmadı. Gidelim geri lane'imize.
We'll see everything this world has to offer.
Yolda giderken bir şeyler bulursak alırız. Evet, ses geliyor. Karantinada bir genç iyi yayınlar dilemiş. Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin. Kuleden hasar dedim. Mis gibi var ya şu anda.
Nature here is too quiet.
Akali oynayacak gibi geliyor bana.
Ah be Gamze cana bak. 2 level diff var bir de.
Breathtaking.
Kule düşür. Ne atmam gerekiyordu?
Kanka boşuna atıyorsun o şeyleri ya. Ya bilmiyor. Gerçekten Akali oynamayı bilmiyor şu anda. Deniyor olabilir ama bilmiyor. Master'ın gelmemesi için şuraya bir totem bırakacağım. Totemsiz oynuyoruz bu aralar. Olmaz.
Remember this.
Gülleri de toplayalım. İlayda shutdown aldı herhalde.
Hayır ya nerede? Keşke alabilsem.
Bir yerden R geldi. Master niye yok ortalarda diyeceğim de olmaması bizim için daha hayırlı gibi sanki.
You think you can win?
Quick as a fox.
Bak, yaptığı hareketlere bak. Gerçekten oynamayı bilmiyor.
Tell me a secret.
Gerçekten sıçram 3 saniye.
Light up.
Shutdown aldı. E'yi bıraksaydım aslında daha iyi olurdu. Daha word olurdu da neyse. Hallederiz. Ayakkabı çıkalım. Şuradan. 10 gold aldık.
Not even cloud fruit could erase that memory.
Evet, ileride Master. Ultisi yok. Ulti attı geldi bana direkt.
Nerede?
Şurada geziniyor. Bak şuralarda geziniyor. Şuna gitmiş olabilir.
There's beauty in even the smallest moments.
<clears throat>
Buradakilerini tek ben mi görüyorum?
İlayda hayır, onları al.
Ne işe yarıyor?
O kutuları alacaksın. O kutular sana şeyler veriyor. Hediyeler, ödüller. Şöyle bir geleyim kanka buraya bakayım ben bir.
The trail that the sun left. I'll follow it where it takes me, and then forge my own path.
Aha.
Can't outrun a fox.
Direkt karşıya geçiyor. Al artık ha.
Two tails are better than one, or, well, you know.
Görünmeze giriyor ya. O beni bir tık zorluyor ya. Çok sıkıntı.
Bir can kaçtı.
I see right through you.
Ya Akali oynamayı bilmiyor. Ya da bilmiyormuş gibi görünüp sonradan açılacak bence. Yani ikisi de olabilir.
A body mind.
Yani her an ikisi. Kanka hak ettin ya.
I would never let you suffer.
Ne bilmiyorum, gayet güzel de oynuyor da.
Let's run.
Plate'ler düşmeden ben bir plate kapsam şuradan.
Every animal hungers for something. Quick as a fox.
Hatta şu plate'i alır mıyım? RM 30 saniye var. Master. PP ile geliyor.
I'm living my best life.
Kaçtık kaçtık, hiç uğraşmayacağım. Çok güzel oynadık burayı. Yani yaptığım yanlış, boşuna şey kaybettim. Şu anda gidip gelebilirdim hemen.
Light on my feet.
Tamam, İlayda'nın orada.
I see all that you are.
Çok iyi.
Oh, don't go.
Yani kanka biraz daha erken ataydın. Gamze gelecek, ey atacaksın, öldüreceğim. Nerede?
Nereye geleyim gideyim İlayda? Şu anda ben şeydeyim.
Hayır ona yani o bu milyonu atmıştı ya.
I'm famished.
Ha yok.
Geleceğine ey atacaksın, öleceksin.
İlayda bilmiyor. Bence bilmiyor oynamayı. Yani oynamaya çalışıyor. Tamam, ilk kuleyi aldık. Bizim için worth. Nice. Hemen gidelim bir base'imizi atalım. Ayakkabımızı alalım.
But I won't keep running from them.
Nice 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 nice.
Buradan zaten biz bunu çıkarttık.
2 1 3 ise yani internet o kadar zor değil yani.
Çiçekleri de toplayalım.
Dayanıyoruz. Yani item olarak çok.
Evet. Ayakkabımızı alalım. Ondan sonra şunu çıkacaktık.
I won't forget what it means to steal a life.
Liandra'ya çıkalım. Yolda yürürken şurada iki tane kutular var. Onları alalım. Yolun ortasında 44 tane kutu toplamışız. Karşıda ne kadar toplamış? 31 tane de onlar toplamış.
Remember this moment.
Şurada bir totem gördüm. Ne bu? Nasıl olsa bitecek. Kanka bana öyle giremezsin. Kanka. Salak senin bak kulen de yok. Senin ne işin var burada?
I cannot be tamed.
Ha?
Hı.
Yani gereksiz gereksiz hareketler.
Once more.
Tilt de olmuş olabilir. Normal günü de olmayabilir. Yani bir şey diyemiyorum o yüzden.
We'll be back soon enough.
Master'a bak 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 ne yapıyor burada? Ne yapıyor? FF verdiler. Çok güzel. Yani bir build deneyeceğiz. Deneyemedik. Neyse.
Lan AFK'ydım AFK. Allah Allah.
<laughs> İlayda'ya verelim. Başka kimse hak etmedi.
Ben kimseye veremiyorum. Oyun.
Evet, 13K hasar vermişiz. Takımı biz taşımışız. <laughs> 1 vs 9 attık.